Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Operatör Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Türkiye gündemini oluşturan konularla ilgili öyle bir açıklama yaptı ki neler dedi neler. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Operatör Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Büyük Taarruz'un 98. yıl dönümünde ekonomik bağımsızlığımız her zamankinden daha çok tehdit altındadır. Ekonomide izlenen hatalı politikaların ve iktidarın kurduğu düzenin sonucunda çıkan buhranın ağır faturası vatandaşlarımızın sırtına yüklenmekte, ekonomik bağımsızlığımız günden güne kaybedilmektedir. Toplumun tüm emekçi kesimleri gibi bu yükü en çok omuzlayan kesimlerden biri de kuşkusuz çiftçilerimizdir. Hayvancılıkla geçinen yurttaşlarımızdır. Paramızın değerini yitirmesi nedeniyle gübre, ilaç, tohum, mazot giderleri hızla artarken çiftçilerimiz yeterince desteklenmemektedir. Diğer taraftan özellikle son birkaç yıldır hasat zamanı açılan ithalat kapılarıyla çiftçilerimizin malının değeri pula dönmüştür. Şimdi sarayın aldığı son kararla Türkiye, Venezuela'dan ayçiçeği ve peyniri vergisiz ithal edecektir. Trakya'daki Ezine, Balıkesir ve Kars'taki peynir üreticileri dururken saray yönetimi Türkiye'deki üreticisi yerine Venezuela'nın üreticisine destek vermekte, yabancı üretici için yeni imkanlar sağlanmaktadır. Tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan vatandaşlarımız büyük bir ekonomik girdi yüküyle üretime devam etmeye çalışırken tarımdaki tüm temel tüketim alanlarında samana kadar varan ithalat politikalarıyla ezilmektedir. 200'e yakın peynir çeşidi zenginliğiyle adeta bir peynir cenneti olan dünya genelinde peynir üretiminde ilk onun içerisindeki ülkemiz çiftçileri dururken Venezuela çiftçilerinin üretimi tercih edilerek ne kadar yerli ve milli olduklarını, bağımsızlıktan ne anladıklarını bir kez daha göstermişlerdir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak saray yönetiminin bu ülkenin çiftçisini ezerken başka ülkelerin çiftçisini desteklemesinin nedenini öğrenmek istiyoruz. Ülkemizdeki saray rejiminin artık ülkeyi yönetme kabiliyetinin kalmadığı ortadadır. Türkiye yönetilmemekte, Türkiye savrulmaktadır. Saray ve ahalisi ekranlardan her gün pembe tablolar çizmekte. Fakat bu pembe tablolar milletimizin mutfağındaki boş tencereyi doldurmamaktadır. Yitirdiğimiz bağımsızlığımız Türkiye'yi emperyal güçlere teslim etmekte, egemen güçler arasında oradan oraya savurmaktadır. Güzel ülkemiz bereketli topraklarıyla, Olağanüstü konumuyla, genç nüfusuyla büyük bir potansiyele sahiptir. Milletin derdini çözmeye kararlı ehil bir kadroyla, doğru bir ekonomi programıyla, hukuk devletini ve kuvvetler ayrılığını güçlendiren çağdaş bir parlamenter demokrasiyle, vatandaşını kucaklayan, hiç kimseyi açıkta bırakmayan, çocukların yatağa aç girmesine müsaade etmeyen güçlü bir sosyal devlet anlayışıyla tüm sorunların üstesinden geleceğiz. 98 yıl önce kazandığımız bağımsızlığımızı mutlaka yeniden kazanacağız. Ve işte bu inançla, bu azimle bundan neredeyse 100 yıl önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının büyük bir zaferle taçlandırdığı bağımsızlık mücadelesinden hiç geri adım atmayacağız. Ve 30 Ağustos'ta yurdumuzun her köşesinde halkımızın sağlığını da gözeterek büyük bir coşkuyla kutluyor olacağız. Bugün olduğu gibi ülkemizin bağımsız, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olarak müreffeh yarınlarında da Cumhuriyet Halk Partisi var olacaktır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Operatör Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz ayrıca şunları söyledi.
Öncelikle Giresun'da yaşanan afette hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve şehitlerimize Allah'tan rahmet, acılı ailelerimize ve yaşanan bu büyük felakette can ve mal kaybına uğrayan Giresun'a, Karadeniz bölge halkımıza ve ülkemize geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Sermayenin, HES'lerin, JES'lerin, maden şirketlerinin talanına terk edilen doğamızın ve ranta teslim edilen şehirlerimizin bedelini halkımız canıyla ve malıyla ödemektedir. Yaşam kaynağımız olan akarsularımız, dağlarımız, ovalarımız, insanlarımızın çığlıkları duymazdan gelinerek yağmalanmaktadır. Bilim insanlarımızın ve yaşam savunucularımızın uyarıları göz ardı edilmektedir. Bugün yaşadığımız felaket ne ilktir ne de son olacaktır. Doğaya, ekolojik dengeye zarar veren projeler derhal durdurulmalı, öncelik yaşam alanlarımızın korunması olmalıdır. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yolunda emperyalist güçlere karşı verdiğimiz bağımsızlık mücadelesinin zafere yürüdüğü en önemli günlerden birisidir. Bağımsızlığımıza ve özgürlüğümüze kastedenlere karşı bir halkın geleceğine topyekün sahip çıktığı mücadelenin taçlandığı gündür. 98 yıl önce bugün 26 Ağustos 2022'de büyük zaferimizin ilk adımı atılmıştır. Bugün ülkemizin tam bağımsız, özgür, demokratik, halkçı, laik bir ülke olarak yürüyüş mücadelemizde aynı kararlılıkla buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz.
Büyük Taarruz'un 98. yıl dönümünü kutluyor. Ebedi Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramı 98. yıl dönümü kutlamalarımızı kuruluş ve kurtuluşun kenti olan ilimizde büyük bir coşkuyla gerçekleştireceğiz. Bayramımızı Kurtuluş Savaşımızın en büyük zaferi olan Büyük Taarruz ve Dumlupınar Meydan Muharebesi'nin kazanıldığı topraklarda Dumlupınar ve Zafertepe Çamköy'de kutlayacağız. Emperyalizme karşı o gün konulan irade bugün de yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Bugün de ekonomisiyle, tarımıyla, sanayisiyle güçlü, işçisi, memuru, çiftçisiyle mutlu bir ülke mücadelemizi bu iradenin ışığında sürdürüyoruz. Bugün Büyük Taarruz'un 98. yıl dönümünde ekonomik bağımsızlığımız her zamankinden daha çok tehdit altındadır. Ekonomide izlenen hatalı politikaların ve iktidarın kurduğu düzenin sonucunda çıkan buhranın ağır faturası vatandaşlarımızın sırtına yüklenmekte, ekonomik bağımsızlığımız günden güne kaybedilmektedir. Toplumun tüm emekçi kesimleri gibi bu yükü en çok omuzlayan kesimlerden biri de kuşkusuz çiftçilerimizdir, hayvancılıkla geçinen yurttaşlarımızdır. Paramızın değer yitirmesi nedeniyle gübre, ilaç, tohum, mazot giderleri hızla artarken çiftçilerimiz yeterince desteklenmemektedir. Diğer taraftan özellikle birkaç yıldır hasat zamanı açılan ithalat kapılarıyla çiftçilerimiz malının değerini çok altında satmak zorunda kalmaktadır. Şimdi de sarayın aldığı son kararla Türkiye, Venezuela'dan ayçiçeği ve peyniri vergisiz ithal edecektir. Trakya'daki Ezine, Balıkesir, Kars'taki peynir üreticileri dururken saray yönetimi Türkiye'deki üreticisi yerine Venezuela'nın üreticisine destek vermekte, yabancı üretici için yeni imkanlar sağlanmaktadır. Tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan vatandaşlarımız büyük bir ekonomik girdi yüküyle üretime devam etmeye çalışmaktadır. Tarımdaki tüm temel tüketim alanlarında samana kadar varan ithalat politikalarıyla ezilmektedir. 200'e yakın peynir çeşidi zenginliğiyle adeta bir peynir cenneti olan dünya genelinde peynir üretiminde ilk onun içerisindeki ülkemiz çiftçileri dururken Venezuela çiftçilerinin üretimi tercih edilerek ne kadar yerli ve milli olduklarını, bağımsızlıktan ne anladıklarını bir kez daha göstermişlerdir.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak saray yönetiminin bu ülkenin çiftçisini ezerken başka ülkelerin çiftçisini desteklemesinin nedenini öğrenmek istiyoruz. Ülkemizdeki saray rejiminin artık ülkeyi yönetme kabiliyetinin kalmadığı ortadadır. Türkiye yönetilmemekte, Türkiye savrulmaktadır. Saray ve ahalisi ekranlardan her gün pembe tablolar çizmekte, fakat bu pembe tablolar milletimizin mutfağındaki boş tencereyi doldurmamaktadır. Yitirdiğimiz bağımsızlığımız Türkiye'yi emperyal güçlere teslim etmekte, egemen güçler arasında oradan oraya savurmaktadır. Güzel ülkemiz bereketli topraklarıyla, olağanüstü konumuyla, genç nüfusuyla büyük bir potansiyele sahiptir. Milletin derdini çözmeye kararlı, ehil bir kadroyla, doğru bir ekonomi programıyla hukuk devletini ve kuvvetler ayrılığını güçlendiren çağdaş bir parlamenter demokrasiyle vatandaşını kucaklayan, hiç kimseyi açıkta bırakmayan, çocukların yatağa aç girmesine müsaade etmeyen güçlü bir sosyal devlet anlayışıyla tüm sorunların üstesinden geleceğiz. 98 yıl önce kazandığımız bağımsızlığımızı mutlaka yeniden kazanacağız. İşte bu inançla, bu azimle bundan neredeyse 100 yıl önce Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının büyük bir zaferle taçlandırdığı bağımsızlık mücadelesinden hiç geri adım atmayacağız.